Şimdi gel gel abi böyle otur. Şimdi dinamik erkek kuaföründeyiz arkadaşlar. Dursun abimizin şeklini değiştireceğiz. Kanka David Beckham, Antonio Banderas, bilemedin Sylvester Stallone gibi yapmanı istiyorum. Yaslan abi, rahatına bak sen aynen. En sonunda duşa götüreceğiz. Evet. Ne yapıyorsun kanka?
Kardeşim benim ya, hoş geldin.
Evet, yine bir projede birlikteyiz.
Evet kardeşim, hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Dayımızı öyle bir yakışıklı yapacağız ki gittiği yerde hiç kimse tanımayacak yani kardeşim, öyle söyleyeyim.
Allah razı olsun kardeşim.
Yani inşallah kanka o da öbürleri gibi kurtulur. Ee, bu hayatta yani bu pislik bir hayat, İstanbul'da da az çok biliyorsun.
İnşallah inşallah.
Bir daha düşen bir daha kalkamaz. İnşallah dayı da az da olsa geç de olsa kurtulacak, memlekete geri göndereceğiz.
Kurtulacak kanka.
Nereye gidecek kanka?
İnşallah inşallah. Kanka emekliliğine on ay kalmış. Bir yerde sigortasını başlatacağım. Aylık parasını vereceğim. on ay sonra emekli yapacağım.
Oy, çok iyi vallahi kanka ya, vallahi Allah razı olsun senden hakikaten.
Vallahi.
Ya yaptığı projeleri hepsinden dayı inşallah o da en azından emekli maaşıyla.
Tabii kendi ayakları üstünde durabilir. Arkadaşlar Taksim'de dinamik erkek kuaförüne geldiğiniz takdirde siz de sokak çocuklarına destek olabilirsiniz.
Abi abi bana
Beyoğlu Belediyesi tarafından hijyen çerçevesinde arkadaşlar. Dükkan gayet hijyenik.
Subay tıraşı.
Sterilizasyon yapılıyor.
Üstü fazla normal olacak. Normal olacak. Enseler kısalacak.
Canım bir ton malzeme almışım ona. İç çamaşırına kadar.
Takıldırma yanları yok mu şuralara baba? Al buraları böyle. Aynen. Çizme de çizgi olmasın. Çünkü o makine gücü yok ediyor ya. Ne yapıyorsun? İdare ediyoruz yani baba.
<laughs>
Bak.
Dur be.
Şu an arkadaşlar Dursun amcamızı getirdik, tıraş oluyor. Mehmet dedi seni de tıraş edeyim, bayram tıraşın olsun hesabı. Allah razı olsun. Evet. <laughs>
Ya bir de bir güzel bayram tıraşı yapalım.
Bak Dursun amcayı göster kanka, Dursun amcayı.
Kanka Dursun amca çok yakışıklı oldu ya.
Tanıyamayacaklar normalde de sürprizimiz oldu.
Dursun amca yani hala bakınca şok geçirecek. Bana ne oldu, bana ne yaptınız diye. Ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmasak nasıl çıkar bu karanlıktan aydınladı mı kanka?
Aynen öyle.
Aynen kanka. Karanlığa küfredeceğine kalk bir mum yak der ya atasözü. Herkes eline bir mum alsa insanlar sokağın karanlığında kalmaz.
Kanka sen bayağı yakışıklıymışsın ama ya. Gerçek yüzün ortaya çıkınca.
Kanka gerçek yüzüm yanında. <laughs> Ben alışkın değilim böyle baby face'e.
Kanka seni var ya Red Pitt gibi yapacağım diyor. Brad Pitt değil, Red Pitt gibi. <laughs> Red Pitt gibi yapacağım yani. Ama kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sendeki olan gözler kardeşim hiç kimsede yok.
Allah razı olsun kanka.
Yani yakışıklısın yani, anladın mı?
<laughs>
Ne abi şerefsiz.
Abi Cennet Mahallesi'nde oynayan bir çocuk vardı ya. Neydi onun?
Alişan, Alişan mı?
Yok Alişan değil, şimdi tam ona benzedi ya.
Ali Ali Ali. Kim lan?
Lan lav- Almancı şekli takılıyordu ya. Neydi onun ismi?
He.
Tam ona benzedin kanka şu an.
Ayıktım ayıktım.
Geçen ben onu Kadıköy'de gördüm biliyor musun? İsmini unuttum. Bir filmde kamyonun arkasına bak. Neydi onun ismi kanka ya? Şu an tam ona benzedin kanka. Tam.
Kel olan mı? Kel olan mı?
Yok ya. Onun ismi neydi kanka ya?
Kanka
Güzel de karakter aslında.
götün yerine yeten mi?
Yok la.
<laughs>
<laughs> Ne alaka oğlum, o koskoca adam yaşlanmış.
Ne bileyim, Cennet Mahallesi'nde bir Almancı o var herhalde.
Buruşmuş o kanka. Yok.
<laughs>
Yok kanka, genç bir çocuk böyle hafiften sarışın. Boyu moyu kısa böyle. Pembeye teyze falan diyordu ya.
Kanka pembe başka ne diyecek lan?
Dur.
<laughs>
Değil mi? Ama çocukluğumuzun dizisi ya.
Tabii.
Evet ama güzel diziydi ya, bakma sen. Ta ki Alişe kendini bozana kadar. Evet.
Alişan'ın kardeşi ölmüş ya. Daha yeni haberlerde gördüm.
Allah Allah.
Valla.
Kardeşi mi abisi mi?
Kardeşi ölmüş.
Ya Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Zor kanka zor.
Kanka bu hayatta öğrenen bir şey olur yoksa yakalanan belli değil, biliyor musun?
Ya.
Bazen diyorsun ki ölen gitti kurtuldu diyorsun. Bazen diyorsun ki ölen öldü ve kıyamet ondan koptu.
Abi yıkama yapmayacağız. Banyo yapacak ya Dursun abi komple.
Yani bilmiyorum yani.
Tamam.
Hayat çok değişik bir şey. Ölsen mi iyi, ölmesen mi iyi? Bir türlü bir karar veremedim bir türlü bu hayatta.
Kanka biz yaşamak için fazla yaşıyoruz, ölmek için de fazla ölüyoruz.
Evet doğru söylüyorsun.
Evet abi geldin mi? Bir kişi.
Evet kardeşim o kişi gelmese ben seni alacağım.
Buraları da kazıyacaksın değil mi kanka jiletle?
Yok lan sen ne yaptın adama?
Aynen kanka.
İşte bekleyeceğim mesela o.
He?
Yok be moruk, ne yaptın?
Allah Allah.
Kanka dur adamı karizmatik yapayım.
<laughs>
Sen niye işimize karışıyorsun kardeş?
Abi ben sana numaranı versem, sen müsait olduğunda arasan olmaz mı?
Ama benden yakışıklı olmasın abi.
He?
Ben sana numaranı versem, iş yerine gitsem, sen müsait olduğunda arasan olmaz mı?
Kanka düşüncelerin neler?
Tamam beni çaldır.
He?
Kanka düşüncelerim neler?
Bir fırsat buldun, tıraş oldun, şükürler olsun. Aylardır sana tıraş ol diyor.
Bekleyeceğim, bekleyeceğim, birden çıkıp geleceğim. Burası
Diyorum.
Şimdi şöyle bir şey var kanka.
isteyemeyiz, beş yüz.
Şu Dursun abiyi götürelim bir otele bırakalım, anladın mı? Bir duşunu muşunu aldıralım, elbiselerini giyindirelim.
Evet kanka.
Cebine harçlığını koyalım. Ufak da şoktan alışveriş yaparız.
Tamam kankam.
Yani ne bileyim, Allah gecinden versin moruk. Yarın öbür gün onun durumuna biz de düşebiliriz yani.
Tabi tabi kanka.
Düşmez kalkmaz bir Allah.
Aynen.
Savaşacağız.
Dursun abi uyuyor. Bakalım bir ne yapıyor.
Buyurun.
Ama hakikaten kardeşim vallahi tabii helal olsun.
Dursun abiye de adayı da yaptık.
Tam çalıyorsan tamam sistem.
Maşallah.
Sistem seni sistem öyle oldu. Sen sen miydin amına koyayım? Ben zengin, senin gibi oğlu olsaydın böyle altına Audi'ler, Mercedesler yanında Marka istemez miydin amına koyayım? Herkes ister. Sen öyle olsa sen buraya seçer miydin? İmkansız amına koyayım. Sen ya kardeşim sen neredesin? Hollanda'da. Neredesin? Paris'te. Neredesin? Ama ben dünyanın anasının amındayım diyor. <laughs> Öyle her, her yerde, anladın mı? Yani o yüzden neredesin mesela kanka? İster seni buraya.
Kanka Dursun abi de var ya tam Kadir İnanır'ın şeyine benzedi. Şu anki haline. Saçları siyah boyasak. Harbi diyorum sana ha.
Zaten öyle diyorlardır.
Diyorlar değil mi? Bak diyorlarmış zaten Dursun abi.
Moruk benziyor ama ha, şaka maka biraz kilo alsa harbi benziyor.
Yok aynı ya, benziyor değil. Vallahi aynı. Saçlar siyah olsa aynı, o da böyle bıyık bırakıyor biliyor musun kanka?
Allah Allah.
Tabi Kadir İnanır'ın son haline bak kanka. Aynı Dursun abiyle.
Hmm.
Kanka bir kolonya krem yaparız Dursun abiye. Zaten banyoya gideceğiz ya. Aynen, yok yıkamaya gerek yok. Komple baştan aşağı yıkanacak Dursun abi güzelce. Bol bir kolonya, krem.
Bilmiyorum en son
Oh maşallah.
Hmm. Ya ondan değil, art niyetli değil. Bir takım şeyler oldu ayrıldık.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Dursun abi içeceğini al istersen. Sana bir sigara vereyim. Ha. Kapının önünde sen bir sigara iç Dursun abi. Ondan sonra çıkalım başlayalım abi.